Fotoğrafını Adriana Lima yapmışsın.
Tamam aşkım, seni yapayım o zaman.
Hayır, abim görür.
Ne? Anne parmağım çizildi.
Ay ne yaptın?
Baba kolum koptu.
Abartma lan. Eşşoğlu eşek.
Uğur çöpü döker misin?
Ya seninle mi uğraşacağım ben?
O kızla evlenemezsin.
Evleneceğim.
İzin vermiyorum, anlaşıldı mı?
Evleneceğim.
Niye ters ters cevap verme pezevenk?
Normal olmak.
Araba hayırlı olsun.
Apache olmak.
Vay kardeşim, arabalar falan Inter Milan yani.
Normal insan.
Kardeş git işine.
Apache.
Gece gece yürek mi yediniz lan? Ağzınızı sıçarım sizin ha.
Normal olmak.
Saatler olsun.
Apache olmak.
Oo birader, saçlar şekil, önümden çekil diyorsun.
Evet abi. 2014 model. Aha, bayandan az kullanılmış. Abi sana yemin ediyorum kapıyı açtı, içine oturmadı bile ablaya.
O kız buraya gelecek lan.
Şunu açsana.
Kavanozla birlikte yiyelim.
Oğlum sevgililer günü hayal ürünüdür. Tek gerçek Beşiktaş tribündür.
O zaman aşk hayatınız Enver Geliş'in Osasuna atakları gibi olur.
Öyle deme kanka, gelen gideni aratır.
Ateist misin?
Evet.
Temizlik yapıyor mu?
Evet.
Ah ateistsin. Temizlik imandan gelir. Kapak olsun.
Pardon, ateşinizi alabilir miyim? Eyvallah kardeşim.
Bu eve bir muslukçu lazım.
Ayrıldıktan hemen sonra.
Kardeşim akşam okuyor muyuz?
Bir hafta sonra.
Ulan bu bana yapılır mı be?
Sevgiliyken. Ayrıldıktan sonra.
Ayrıldık.
Terk mi etti seni hayvan?
Terk etti kuşu. Hayvan hayvan.
Ayrıldık. Pes atalım mı? Atalım. Ver.
Ha, bir saniye telefonum çalıyor. Bir saniye.
Aşkım niye elimi bıraktın ya? Niye bırakıyorsun? Elimi ayrılıyorum senden.
Ulan ayva çiçek açmış be.
Yaz mı gelecek?
Bir susun be. Gönülü bu sevdadan
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. 5 dakika sonra.
Az önce buradan bir adam geçti mi?
Yo.
Ben adam değil miyim?
Kalemin var mı oğlum? Aç mısın? Camların pek kirli. Tüpün mü bitti? Al oğlum al. Al vallahi.
Anne, yemekte ne var?
Bamya yaptım oğlum.
Bozma lan.
Hadi. Bu arkadaş benden sonra değil mi? Şu işimi halledin, torunumu alıverin kızım.
Barcelona, Barcelona, Barcelona.
İyi bu ha. Yalnız orası bayan reyonu beyefendi.
Biz bulamıyorum beyefendi.
Annem alıyorum belki. Sana ne?
Ne konuşacağım lan abinle? Terk ediyorum seni, verme abini falan.
Mükremin abi nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Servet-i Fünun dönemi. Ben de seni seviyorum.
Dersini hocam yapmayın hocam ne olur hocam.
Bırakmayacağım. Beni bırak, sen devam et. Ne gibi düşüyorum lan? Oğlum çek yukarı, bok yiyeyim lan. Lan çek yukarı lan. Lan oğlum çek lan.
Kovuyorum seni. Demek beni kovuyorsun ha? Beni kovarsan hepimiz gideriz. Arkadaşlar.
Hayatım ben bir benzin alıp geliyorum. Abi 500 liralık koyar mısın? Şaka şaka, kız var diye yaptım. 15 liralık abi.
Kerem şuradaki beyaz ışığı görüyor musun?
Dede pudra o.
Harbi mi? Bir an ölüyorum zannettim oğlum ya. Bunu buraya
Oğlum bak çok içme, sarhoş olursun.
Oğlum bir birayla sarhoş mu olacağım ya?
Bir saat sonra.
Kimin için
Neyse ben kalkayım. Bir çay iç. Ziyade olsun. Bir çay daha. E artık kalkayım.
Vallahi bir çay daha.
Abi. Abi. Abi kurban.
Abi bilgisayarım bozuldu da.
Getir bir format atalım.
Ama açılmıyor.
Format.
Ekranı kırıldı.
Şşş. Format.
Ha? Bana çay koy çay.
Oğlum bırak şu telefonu, 2 dakika muhabbet edelim ya. Bıraktım, ne konuşacaksınız?
Harbi ne konuşacağız oğlum? Osman, kadınlar çiçektir ve çiçekler su ister, gübre ister, kimisi güneşli ortam, kimisi oda sıcaklığında olsun falan.
Ben bu çiçeği bırakıyorum o zaman.
Bırak.
Bizde sinir atalardan. Benim dedem Osmanlı zamanı bir gün sevgilisine kızıyor. Güvercini al sen duvara fırlat.
E telefon da yok o zaman tabi.
Aşkım bak, uzun süre çıkan çiftler birbirine benzer diyor gazetede. Bence çok saçma.